Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün balkonumun bu üst köşesinden <laughs> başladım. Çünkü şu kasanın içine bakıyorum ve şunu buradan almam gerektiğini düşünüyorum. Bakın yavrucuklar hep damlıyorlar. Şu yaprak da gitmiş. Bu kaktüsü de buradan almam lazım. Ama uygun toprağım olmadığı için şu anda şu damlacıkları alayım. Ben bu türü çok seviyorum. Çok türesin istiyorum. Çoğalsın istiyorum. Şunu çok sevdiğim bir sukulent türü, gözyaşı türü. Bakın oviforumum da kocaman olmuş. Tomentosam bu da. Tomentosa cotyledon diye geçiyor. İşte çok güzel renklenmeye başlamış. Bakın ojelerine. Ama çok sulamış, su istiyorlar. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl su istiyor yapraklar. Bunlar da öyle. Baksanıza sünmüşler resmen. <laughs> Daha yeni suladım halbuki. Ama şu herhalde yakut kolyesi suyu çekiyor diye düşünüyorum. Bu da çok güzel çiçek açıyor. Bir gün güneşli bir havada çekmek istiyorum size, yani güneş varken sabah. Burada da para çiçeğim var. Büyük yapraklısı. Yalova'dan almıştım onu 7,5 liraya falan. Şunu. Şurada da pembe oiferumum. Onun başka bir ismi var ama ben hatırlamıyorum şu anda. Şurada şeyim, neydi? Klavatım.
Ben oradan giymişken bile de poşet al gel.
Bunlar da bayağı topladılar.
O şey poşet al gel. Geçen gün dün okula götürdüm. Öykü getirin gel bir de poşet işte ya.
Öykü dinle ablanı.
Dinlemiyor.
<laughs> Dinlemiyor mu?
Bisikleti süsledim. Bak.
Aa, biliyorum, ben de görmüştüm.
Tekerleklerine.
Güzel olmuş. Video çekiyorum.
He?
Video çekiyorum açık. <laughs> İzlersin sesini. <laughs> Bizim mahalleden.
Sen onlara montaj yapıyor musun?
Çocuklar. Yok, yapmıyorum. Bazen. Genelde çektiğim gibi atıyorum. Ayça ile Öykü. Benim arkadaşlarım. Yaşları küçük ama akılları büyük maşallah. Burada da bir sorun yok. Bakın bu gitgide pembeleşti.
Öykü, bir de şey yap babam,
Çok güzeller.
Öykü, o nerede? Bir tane şey var. O içeride var ya hani.
Bakın. Mendozalarım.
Mutfakta. Göster işte bak. Şöyle. İkinci bölümde.
Yalnız bakın.
İkinci ya da birinci bölümde olması.
Güneş yakmaya başladı. Yine yağmur geçtikten sonra gölgeleme filesini gerdim buraya yine.
Ya Öykü fark etmez, alıp bir poşet.
Çünkü yağmur bittikten sonra güneş açtı. Bir gün yağdı zaten yağmur. Ondan sonra da yine yakmaya başladı. O yüzden tekrar çektim gölgeleme filesini. Baksanıza hep yakıyor. Garibim milli. Buradan yaprak vermeye çalışıyor ama bir yandan da güneşten dolayı yanıyor maalesef. Burada da bakın yavrular, bebişler. Bu haldeyken çok güzel oluyorlar. Bunun da yapraklarını alacağım, yananları. Çok güzel oluyorlar. Baksanıza tacitusum da yandı. Güneşten nasibini aldı. Şunu göstereyim size. Bakın. Çok güzel değil mi? Baksanıza.
Öykü.
Şurası çok güzel oluyor. Orası sardunya köşesi.
Kendikini açsana mı?
Çok güzel sardunya oluyor orada.
Getir kendikini asıyor. Seninkini asıyor.
Şurada da yine çiçeklerim var.
Hatta sen asma, bırak boş ver, sen süremez.
Allah güneşten yanmıyorlardır.
Şu bakın iki tane yavru verdi. Falçatam. Evet arkadaşlar. Bu da açmayan leş kaktüslerim. <laughs> 3 tür var burada. Bakın bu büyük kırmızı tür açan leş kaktüsü. Bu sarı açıyor ama nasıl açtığını henüz göremedim. Bu da başka bir tür sarı açan leş kaktüs. Bakalım seneye inşallah görürüz. Burada yine jelibonlarım var. Sedum jelibin. Burada pıtırcıklarım var. Burada yine kaktüslerim var.
Kapıyı aç, balkonu kilitle.
Burada yine kaktüslerim var. Dün bunları göstermeyi unuttum.
Öyle.
Bunları da çok seviyorum. Baksanıza güzelliğe.
Hayır ya.
O saksımı çok seviyorum.
Balkonu aç, sonra balkonu kilitle. Kumbarayı al.
Bakın. Bunu da buraya astım. Şöyle. Bakın. Şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Çiçeklerim gayet keyifli. Bu da güneşten yanmıştı. Şu çok güzel oldu arkadaşlar ya. Şu kaktüsümün güzelliğine bakın. Baksanıza değişik değişik şuraları. Bayılıyorum o kaktüsümü de sarı açıyor. Bir de en sevdiğim renk. Harika. Şurada ayonlarım var. Bir türlü uyanamayan ayonlarım. <laughs> Onları biraz güneşe getirmem lazım. Şu şeye de bir bakalım. Yavrucağa. Şunu da satışa koyacağım arkadaşlar. Şunu. Şöyle bayağı bir tür var. Havartiya var şurada. Bakın. Şöyle. Şöyle panda var. Tavşan kulağı var. Jelibin var. Giymiyor kaktüs var. Bakın. Giymiyor kalsiyum kaktüslerden var. Bayağı bir şey var içinde. Bayağı 14-15 tür var. Oo, büyümüş. Kızımın bebeği büyümüş. Torun sahibi olmuşum. <laughs> Şunun da gövdesine bakın arkadaşlar. Ne kadar kalın oldu. Güneşi gördükçe <laughs> o da seviyor güneşi. Burada. Burada. Bakın. Serenam renklenmeye başladı. Şuralardan bir şeyler veriyor yine. Her yerde bir şeyler var. Ay şöyle yapayım. Yine başınız dönecek ama kusura bakmayın. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Kısa bir video olsun. Şu güzelliklerle kapatalım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın arkadaşlar.